Ülkemizin önce güney sınırlarında, daha sonra ülkenin tamamına
Bolu Valisi Ahmet Ümit, son zamanlarda ülkemizin birçok ilinde çıkan yangınlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Ülkemizin birçok noktasında on beş gündür devam eden yangınlara ilişkin değerlendirmede bulunan Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu'dan yangın bölgesine giden ekiplerin on günlük hummalı bir çalışma gerçekleştirdiğini, durumun genel olarak iyi olduğunu belirtti. Yardımseverlik ruhunun en yüksek seviyede olan bir süreç yaşandığını işaret etti.
birçok yerlerine e, sirayet eden yangın olaylarında e, kaybetmiş olduğumuz bütün şehitlerimizi e, rahmetle yad ediyorum. Çalışmalarını sürdüren tüm devlet görevlilerimize ve gönüllülerimize hem başarılar diliyorum hem kolaylıklar diliyorum. Ve devletimize, milletimize bir kez daha gönülden teşekkür ediyoruz. Çünkü <clears throat> bazı provokasyonların, yanlış değerlendirmelerin, belki de e, e, yanlış bilgilendirmelerin, yan, yanlış bilgilenmelerin yanında ötesinde devlet, millet olarak son derece uyumlu, son derece yardımsever ruhu en yüksek seviyede olan bir süreç yaşadık. Tabii dünyayı tanımayan, çevreyi tanımayan, kendisinin yaptığı işin çok da farkında olmayabilir. Bütün dünya şu anda yangınlarla uğraşıyor. Kuzeyimizden güneyimize, batımızdan doğumuza, bütün dünya üzerinde yangınlar var. Ve bu yangınlarda e, benim diyen ülkelerde aşağı yukarı bir aydır, bir buçuk aydır yangınlar devam ediyor. Biz e, on günlük bir hummalı çalışmanın arkasından genel olarak kontrol altına aldığımızı söyleyebiliriz.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, yaşanan afetlere gönül birlikteliği sağlanmasının önemine vurgu yaparak devletin millet ile el ele olduğuna dikkat çekti.
Şunu da net olarak ifade etmek lazım ki hem bizim Bolulu hemşehrilerimiz hem de aziz milletimiz devletimiz tarafından alınmış olan kararlara canı gönülden uydular ve uymaya devam ediyorlar. Çünkü böyle zamanlarda <coughs> böyle zamanlarda bu gönül birlikteliğini sağlayabilmek çok önemli. Bizim milletimiz zor günlerin adamı, zor günlerin milleti. Hamdolsun böyle bir durum olduğunda bizden daha hızlı adeta şu kararları alalım, bu şekilde hareket edelim diye bizleri de informe ediyorlar, yönlendiriyorlar, katkıda bulunuyorlar. Devletimiz, milletimiz el ele gayet güzel bir uyum içerisinde e, bugüne kadar geldik. Allah bu felaketlerden ve benzeri felaketlerden tüm insanlığı korusun, hususiyle de aziz milletimizi muhafaza eylesin.